Avcılar'da dört katlı binanın giriş katındaki balkon kendiliğinden gürültü ile çöktü. Şans eseri ölen ya da yaralanan olmazken, bina olaydan sonra detaylı inceleme yapılmak üzere mühürlendi. İlçede son bir yılda kendiliğinden çöken balkon sayısı altıya yükseldi. Ambarlı Mahallesi Çimenli Sokak'taki dört katlı Deviz Apartmanı'nın giriş katındaki balkon dün saat on altı nokta üç sıfır sıralarında gürültü ile çöktü. Çöken balkonun demirlerinin büyük ölçüde korozyona uğradığı, dokunulduğunda kendiliğinden dağılacak hale gelmiş olması dikkat çekti. Olay sonrası Avcılar Belediyesi Şehircilik ve İmar Müdürlüğü ile zabıta ekipleri çöken balkonun bulunduğu binayı inceledi. Binanın risk durumunun detaylı incelenmesi için mühürlenmesine karar verildi. Binada oturanlar tahliye edilerek kapı zincirle kilitlendi. Binanın önündeki yol da bariyerlerle araç trafiğine kapatıldı. Bir yılda altı N C I balkon Ambarlı Mahallesi'ndeki son olayla birlikte Avcılar'da son bir yıl içerisinde kendiliğinden balkonu çöken bina sayısı altıya yükseldi. Çöken diğer beş balkon ise şunlar: on bir Ekim iki bin yirmi tarihinde Gümüşpala Mahallesi Çobansuyu Sokak'taki beş katlı binanın beşinci kat balkonu çöktü, park halindeki iki araçta hasar meydana geldi. on beş Aralık iki bin yirmi tarihinde Merkez Mahallesi Demir Sokak'ta bulunan kentsel dönüşüm sürecine giren ancak, o tarihte henüz boşaltılmayan beş katlı binanın dört ve beşinci kat balkonları, demirler sökülürken gürültü ile çöktü, iki işçi ağır yaralandı. dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Ambarlı Mahallesi'ndeki Martı Sokak'ta dört katlı binanın üçüncü kat balkonlarından biri kendiliğinden çöktü, ölen veya yaralanan olmadı. dört Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Deniz Köşkler Mahallesi'nde dört katı binanın iki ve üçüncü kat balkonları yine kendiliğinden çöktü, bina mühürlendi. üç Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde ise Merkez Mahallesi Menekşe Sokak'ta bulunan o tarihte sadece bir ailenin terk etmediği otuz yıllık bir dükkan ve on daireli Kömürcüoğlu apartmanının dördüncü kat balkonu kendiliğinden çöktü. Olay üzerine bina